Yani yalıtımı tekrar tekrar kontrol ederek çok sevinirim. Çünkü yan taraf büyük problemli. Onu sürekli kontrol edelim abi, olur mu?
Ozan Bey,
Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Buyurun direkt ofise geçebiliriz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Sağ olun Özgür Bey.
Ustam, Ozan yok mu?
Az önce buradaydı. Misafire geldi. Ofise geçtiler.
He, siz ne yaptınız bu hafta sonu artık? Teslim değil mi?
Teslim Özgür Bey.
Süper. Bar ne durumda?
İstediğiniz değişiklikleri yaptık. Ama yine de kontrol edebilirsiniz.
Bir bakayım ya.
O zaman şartlarda anlaştıysak hayırlı olsun diyebiliriz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bahsettiğim gibi ben anca önümüzdeki hafta başlayabilirim.
Tamam, sorun değil. Biz de zaten anca tadilat hallederiz. Yalnız sizi bir ortamda tanıştırmak isterim.
Olur tabii. Önümüzdeki hafta sonuna kadar ne zaman isterseniz.
Tamam, onu planlarız. Buyurun.
Usta var ya çok iyi olmuş ya. Kusur falan arıyorum bulamıyorum yani. Harika.
Buyurun. Haberleşiriz o zaman. Ah! Sen ne zaman geldin?
Yeni sayılır oğlum. Double check yapıyordum. Çok iyi olmuş lan mekan. Buyurun.
Evet. Ya tüh, keşke. Ya bilseydim seni tanıştırırdım gitmeden.
Avukatı buraya getirdim deme.
Yok artık.
Ha öyle ağzın kulaklarına vardığına göre hiç fena geçmemiş görüşme.
Yani sayılır.
Beklediğimden çok daha iyi bir cevap.
Evet. Kendisi yeni avukatımız.
Hiç şaşırmadım.
Bu arada arkadaşını da işe aldım. Halkla ilişkileri birini arıyorduk ya.
Arkadaşını işe mi aldın? Oğlum delirdin mi sen?
Niye ki?
Oğlum atalarımız vakti zamanında bu konuya değinmiş. Ne demişler? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bunu boşuna dememişler. Sen bu sözü hiç duymadın herhalde. Ha? Ya agresifse diğeri gibi o da. Ya böyle müşterilere falan saldırırsa?
Ya yok be abi ya. Kız bayağı kibar, naif bir kız. Merak etme. Ayrıca atalarımızın bu sözlerine de katılamayacağım yani. Ya bir sana bak, bir de bana bak.
Ne var oğlum benim halimde?
Ya farklıyız yani işte. Ha sen yine de kızla görüşmek istersen, konuşmak istersen yine arayayım kızı. Boşuna heveslenmesin. Çünkü ben bayağı olumlu döndüm kıza.
Yok ya tamam sen olur diyorsan. Okey.
C V'si bayağı güçlü kızın. Hayır belli ki işe de ihtiyacı var. Merak etme, ben kimseye şirin görünmek için işe almadım yani.
Ama her halükarda bir şirin görünüyorsun sen.
Evet.
Hemen aydı değil mi duruma? Ya seni görür görmez anladı yani.
Görür görmez olsa iyi. İsmimi duyar duymaz anlamış. O da tabii plakayı sorgulatmış. Üstüne bir de ben arayınca...
Yalnız bu kız benim zannettiğimden daha akıllıymış. Tehlikeli yani. Tabii böyle bir avukatımız olması iyi bir şey. Yalnız şöyle bir durum var, onu hemen söyleyeyim, uyandırayım seni. Böyle tipler işle aşkı asla karıştırmaz.
Ne diyorsun ya?
Abi.
Harbi mi diyorsun?
Tabii abi. Ya bin bir tane prensibi falan vardır onun.
Kendi bacağına sıkmışsın söyleyeyim. Düşün sen bunu.
Harbi mi ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.